HAKAN ÇALHANOĞLU Inter formasıyla 171. maçını çıktı. Bu da şu anlama geliyor. Önümüzdeki hafta Bayern maçında 173. maçına çıkarsa Inter formasıyla Milan'daki maç sayısını geçiyor. Milan 172 maç, 32 gol, 47 asist. Inter 171 maç, 37 gol, 28 asist. Bütün kulüpler düzeyinde, profesyonel seviyede HAKAN ÇALHANOĞLU bugüne kadar 551 maçta forma giymiş, 125 gol, 126 asistte 251 gol katkısı yapmış. 97 kez A milli takım forması giymiş, 21 gol, 15 asistte 36 gol katkısı yapmış milli takımda. Aynı zamanda bu milli takımda en fazla gol atan 4. oyuncu tarihte, en fazla asist yapan 3. oyuncu oluyor. En fazla milli formayı giyen oyuncu olacak çok büyük ihtimalle. Serie A'da 50 gol barajını geçti. Asist olarak da 59 asistte Serie A tarihinin tüm zamanlarda 28. sıradaki oyuncusu. 2 sezon daha kalırsa muhtemelen ilk 10'a girecek. Bu da şu demek oluyor. Totti, Del Piero, Baggio, Pirlo gibi oyuncularla birlikte anacağız biz HAKAN ÇALHANOĞLU'nu. Böyle bir oyuncuyu biz yıllarca linç ettik ya. Sırf oyuncu üstünden okuduk yani. İnanamıyorum ben.